Herkese selam. iki bin yirmi beşe sadece birkaç ay kaldı ve yapay zeka artık sadece sohbet ettiğimiz bir teknoloji değil, gerçekten iş yapıyor, tasarımlar üretiyor, müzik besteliyor ve hatta video yapıyor. Yani kısacası bildiğimiz her şeyi kökünden değiştiriyor. Bugün sizlere iki bin yirmi beş yılında hayatlarımızı tamamen değiştirecek, oyunun kurallarını yeniden yazacak beş yapay zeka aracını tanıtacağım. Bu araçlar sadece birer kolaylık değil, aynı zamanda yeni bir çağın kapılarını aralıyor. Eğer geleceğin teknolojilerine şimdiden hazır olmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi başlayalım. İlk aracımız video dünyasında devrim yaratan Runway. Düşünün, aklınızdaki bir sahneyi sadece birkaç kelimeyle yazıyorsunuz ve yapay zeka bunu saniyeler içinde gerçekçi bir videoya dönüştürüyor. Örneğin, güneşli bir günde sahilde yürüyen bir adam yazdığınızda, karşınızda sanki profesyonel bir kamerayla çekilmiş gibi bir video beliriyor. Artık fikirlerinizi hayata geçirmek için pahalı ekipmanlara ya da büyük prodüksiyon ekiplerine ihtiyacınız yok. iki bin yirmi beşte içerik üreticileri, reklamcılar ve hatta film yapımcıları için kamera belki de ikinci planda kalacak. Çünkü yapay zeka yönetmen koltuğuna oturuyor ve hayallerimizi ekrana taşıyor. Bu, yaratıcılığın sınırlarını tamamen ortadan kaldıran bir gelişme. Sıradaki aracımız hepimizin yakından tanıdığı bir ismin çok daha gelişmiş versiyonu, G P T beş. Bugüne kadar kullandığımız yapay zeka asistanlarını unutun. iki bin yirmi beş ile birlikte G P T beş artık sadece sorularımıza cevap veren bir yardımcı değil, tam anlamıyla bir ekip arkadaşı olacak. Sadece birkaç komutla sizin için detaylı e-postalar yazacak, etkileyici sunumlar hazırlayacak, hatta şu an izlediğiniz videonun senaryosunu bile oluşturabilecek. Artık yapay zeka sadece konuşmuyor, bizimle birlikte üretiyor, düşünüyor ve işlerimizi hafifletiyor. Bu, özellikle ofis hayatında verimliliği inanılmaz boyutlara taşıyacak. Sabah kahvenizi yudumlarken günün tüm yazışmalarını ve raporlarını sizin için hazırlayan bir iş arkadaşınız olduğunu hayal edin. İşte gelecek bu kadar yakın. Üçüncü sırada görsel dünyanın kurallarını yeniden yazan Midjourney var. Zaten inanılmaz görseller ürettiğini biliyoruz ama yeni sürümüyle birlikte artık fotoğraf gerçekliğinde ayırt edilmesi imkansız tasarımlar yaratabiliyor. Moda çekimlerinden ürün reklamlarına, film afişlerinden mimari projelere kadar her şey saniyeler içinde bu araçla hazırlanabilecek. Bir fotoğrafçının haftalarca uğraşarak oluşturacağı bir kompozisyon, Midjourney ile dakikalar içinde ortaya çıkacak. Bu durum fotoğrafçılık ve tasarım sektörlerini büyük bir dönüşüme zorlayacak. Artık önemli olan deklanşöre basmak değil, doğru komutlarla hayal gücünü yapay zekaya aktarabilmek olacak. Yaratıcılığın yeni dili artık kelimeler ve komutlar. Dördüncü aracımız seslendirme dünyasında adeta bir devrim yaratan ElevenLabs. Bu teknoloji o kadar gelişti ki yazdığınız herhangi bir metni, duyguları ve vurguları bile yansıtan tamamen doğal bir insan sesiyle seslendirebiliyor. Hatta kendi sesinizi klonlayarak hiç konuşmadığınız dillerde bile içerik üretmenizi sağlayabiliyor.
iki bin yirmi beşte haber spikerlerinden podcast yayıncılarına, YouTube içerik üreticilerinden eğitim materyali hazırlayanlara kadar pek çok kişi bu teknolojiden faydalanacak. Seslendirme stüdyolarına, pahalı mikrofonlara olan ihtiyaç azalacak ve içerik üretimi çok daha erişilebilir hale gelecek. Kendi dijital ses ikizinizle dünyanın her yerine ulaşabildiğinizi bir düşünün. Ve son olarak beşinci aracımız Synthesia. Bu platform metinleri tamamen gerçekçi görünen dijital avatarlarla videolara dönüştürüyor. Yani kamera karşısına geçmeden profesyonel görünen reklam, eğitim veya tanıtım videoları üretebiliyorsunuz. Özellikle kamera önünde rahat olmayanlar veya farklı dillerde hızlıca içerik üretmek isteyen şirketler için bu inanılmaz bir fırsat. Sadece senaryonuzu yazın, avatarınızı seçin ve videonuz saniyeler içinde hazır. Bu teknoloji, kamera önüne geçmeden içerik üretme çağını resmen başlatıyor. Artık herkes kendi dijital sunucusuyla bir T V kanalı gibi yayın yapabilecek. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi beş yapay zekanın sadece bir araç olmaktan çıkıp yaratıcı bir iş ortağına dönüştüğü bir yıl olacak. Bu teknolojiler iş yapış şekillerimizi, yaratıcılığımızı ve hatta günlük hayatımızı derinden etkileyecek. Peki siz bu araçlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu teknolojilerden hangisi hayatınızı en çok değiştirecek? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına mutlaka yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda yapay zeka ile bir saatte nasıl profesyonel video üretilir konusunu uygulamalı olarak göstereceğiz. Kaçırmamak için bildirimleri açın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.